Hepinize yeni bir Mobile Legends Magic Chess videosundan daha selamlar millet. Bugün koştuk geldik, oyunumuza girdik. Gene yılan mı yılan, çiçek mi çiçek bir tane build yapacağım size. Aklımda çok güzel fikirler var. Umarım oyun da izin verir. Bize e, hor davranmaz da bu istediklerimizi gerçekleştirebiliriz abi. Çünkü biliyorsunuz bazen o kadar çok hor davranıyor ki fikirleri gerçekleştirmeyi bırak, yanından bile geçemediğimizde oluveriyor. Bakın. Başlangıçta Digi'yi aldılar. Ben de Lancelot'u aldım. Ama az önce Digi'yi aldım. Şimdi Cho'yu aldım. Şuradan hemen bir ile üç arası her el para kazanacağız. Şimdi bu para kazanmanın verdiği rahatlık ile bu itlerimizi güzelce kasabiliriz. Oyuna yeni başlamış arkadaşlar da arkadaşlara da tavsiyem ilk önce alabiliyorlarsa Digi almaları. Yoksa Moskov'un yanında da Digi verebiliyor ama çoğu olmuyor. Digi'de Digi çoğu geliyor. Buna çok dikkat etsinler. Bak şimdi. iki gold geldi, yedi olduk. Böyle böyle fayda altını tamamlamamız gerekiyor ki para olarak öne geçebilelim. Her on altında iki fayda puanı kazanıyorsunuz. Bu normal standart hero'larda dört kere birikiyor yani. yirmide dört alıyorsunuz, onda iki alıyorsunuz. Bunu bir kenara yazdık. Yeni başlayanlar için bu da çok hayati bir önem taşıyor çünkü para olmadan bir şey yapamıyoruz. Hunharca buradan yenilersek bunun bize hiçbir faydası olmuyor. Üstüne zararı oluyor. Ben Beni adlı komutanın abi avcının içgüdüsü kapanını kullanıyorum. Siz istediğinizi kullanabilirsiniz. Bu benim oyun tarzıma daha çok uyuyor. Mesela bakın, bedavadan Cafet geldi. Buradan iki altın satarsam kazanabilirim. Ama bir şey yapmayacağım. Siz burada mesela on altını tamamlamaya çalışın. Gereksiz bir şey varsa elinizde. Ama ben de Eruditio buff'ında en az bir gold vereceği için ki üç gold verdi. Gerek yok. Bakın iki de ekstra altın geldi. Bildiğiniz faiz sistemi gibi bir şey bu. Gene bir tane alıyorum. on dokuz. Oyunu kazanırsak da bir altın verecek. Kaybedersek de en az bir altın veriyor. O yüzden sıkıntı yok. Şu sandık turuna kadar hasar almanızın pek bir mahsuru yok. Hem istediğiniz itemi alabilirsiniz hem güzelce para biriktirirsiniz. Niye para biriktirdiğinizi de birazdan göstereceğim.
Şu sandık turunu halledelim. Bu turu da kaybedeceğiz. Adamın üç tane ikisi varken bizim bir tane iki level Lancelot ki onun da buff'ı yok. Şunu üçleyemedik bile. Bu karakterlerin seviyesinden çok sinerjinin gücü önemli. Ama tabii ki karakterin de gücü çok önemli. Yani siz sadece ben şunu altıya tamamlayayım suikastçıyı deyip de çat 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 al sana bir level suikastçı koyarsanız bunun hiçbir anlamı olmuyor. Bakın yetmiş canla birinci girdik. Ve karşımıza suikastçı amblemi çıktı. Biz suikastçı kasıyoruz. Bu çok güzel bize fayda sağlayacak. Şunlar da alsın serisinden. Hadi abi aldıysanız oyunumuza dönelim serisinden. Bakın seviye dörtte gümüş gelme olasılığı yüzde elli. Gri gelme olasılığı. O yüzden ben de
Uzman on yıl.
seri seri grideyken yeniliyorum ki
Uzmanlaşamayacağım bir kılıç sanatı yok.
düşük yıldızlı karakterlerimizin level alma şansı artsın.
Bir savaşçı.
Şöyle de en son hemen bir gold iki gold'la leveli tamamlıyoruz ki komutanımız gelsin ekstradan. Komutanımız diyorum. Bir karakterimiz daha oyuna girsin abi. Niye bir gold için eksik oynayalım? Bu saatten sonra yenilmek gibi bir amacımız yok. Alabileceğimizi aldık. Yani diğer sandık turları için yenilebilirsiniz. Ama benim çok tercihim değil. Hop ölsen. Çok güzel. Digi'yi niye almadığımı sorabilirsiniz. Digi'nin buff'ta yeri yok. Parayı biriktirdikten sonra zaten Digi'yi satacağım. O yüzden kalırsa ne ala, kalmazsa da bay bay. <laughs> Şu Jafet'i elimde tutuyorum çünkü bir buff'la kombinlemeyi düşünüyorum. Eğer onunla kombinlersem zaten anlamış olacaksınız. Bakın bizim suikastçı çocuklar hayvan gibi vuruyor. Bu kristal ile bu efektlerden birini uygulatabiliyorsunuz. Mesela büyücü Herit hem büyücü hem suikastçı oldu. Hızlı hızlı ulti yeteneğini kullanıyor. Daha doğrusu ilk yeteneğini kullanıyor.
Bu şekilde ekstradan hasar vermiş oluyor. Aynı zamanda imparatorluk buff'ını da tetikliyor. Bakın şimdi bu böyle yirmi altın. Buradaki her şey güzelken gelince sinir oluyorum. Şöyle yapalım. Zaten bir altın zaferden bir altın da buff'tan gelecek. Kitleyip sonraki tur için bırakabilirsiniz. Ama sonraki tur iki gold verip yenilemeniz gerekiyor. Bu benim çok tercihim değil. Buradan bir bakalım kaç güreşçi var. on üç, on beş, on beş, dokuz, on altı, on yedi. Güzel. Suikastçiler bizim abi. Şimdi üçü de çok etkili itemler. Ama bu saldırı hızını sürekli arttırıyor. Suikastçiler de çift vurabildiği için ben bunu almayı uygun gördüm. Şuradan bir level atlatalım. Guji gir abi sen oyuna. Seni bir alalım. Bakın bu itemde vurdukça saldırı hızını arttırıyor. seksen üç, iki seksen sekiz. Çünkü suikastçıdan buff geldi. bir sıfır beş bakın seksen küsürdü saniye başı vurması. Gittikçe artıyor. Ne oluyor? Demin birim geldi. Yok. Bir şey level mi atladı? Ha, ölen ilk kahramanın dirilme sesiydi o zaman. Tamam. Bir efekt duydum. Ne efekt duyduğumu anlamadım kendim konuşurken. Bakın yetmiş cana düştük. yetmiş candan sonra üç turdur kaybetmedik. Şimdi yenilesem yer kalmayacak elimde derken güzel. Seviye atlayabilecek kahramanlar geldi. Bizi zora sokmadı o yüzden. Şu klonlamayı da daha hmm, efektif bir anda kullanmak için bekliyorum. Şu an çok işime yarayacağını düşünmüyorum çünkü. Evet, güreşçi stun'ı vuruyor. Bizim Lancelot öyle bakıyor da o buraya atlarken havada çoğu tekme vurdu. Güzel. üç gold Esmeralda, bir gold buff'tan dört gold aldık. Siz satmasanız da zaten o otomatik satıyor, bana bakmayın. Bak bunların hepsi bana lazım.
Ama hepsi çok sınırda geliyor. Tüm paramı harcatacak bana. Hay Allah. Lancelot elimizde iki oldu. Şaka gibi. Tigreal seni koymak için daha vaktimiz var. Cecilion çok nadir geliyor. O yüzden onu almak istedim. Ama biz sattıkça da bir yandan hero geliyor.
Kılıcı tam da bu an için dilemiştim.
Biz buff'la uğraşırken oyuna çok fazla bakamadık. Hadi abicim dön oyuna. Direkt şu sağdan kimin ne kastına da bakabilirsiniz. Ah be. Çok güzel. İkinci suikastçı kristalini de aldık. Bu bizim çok güzel işimize yarıyor. Tigreal lazımsın ama şimdi değil. Şöyle bir şey yaptım. Paraya kıydık da. Son anda ona verebildim. Heh, güzel. Altı suyu açıp girmişiz en azından. Carmilla'nın bu özelliği birbirine bağlıyor. Hasarı sektiriyor. Efektleri sektiriyor belli bir oranda. Çok güzel. Ama şunlara seviye kasmamız lazım ya. Elimizdekilerin leveli çok kötü kaldı. Düşünüyorum, düşünüyorum. Sen şöyle dur. Bir yandan azıcık Digi'yi boş verip şöyle güreşçiyi de açsak. Bir tur böyle deneyelim. Hem güreşçi açık.
Cavit ultini açman gerekiyor artık. Bakın Cavit'in ultisi güreşçi buff'ı ile birleşince rakibe güreşçinin verdiği efekti uyguluyor ve rakip stunlıyor abi.
Gösterememiştim. Gösterememiştim bile.
Bunu Cecilion'dan al, Cavit'e ver. Ama önümüzdeki tur mesela canavar turu olduğu için Digi'yi geri oyuna koyup para kasabiliriz. Gel Digi Paşa. Guji de işimize yarar, Link de işe yarar. Hmm, ne yapsak ne yapsak. Çok fazla suyu kristal olduğu için çok fazla da suikastçıya şu an ihtiyacımız kalmıyor. Link'i ikilemedikçe çok güzel hasar da vurmuyor. Ne yaptın item? Güreşçi, suikastçı. Bu sefer güreşçi alıyorum ki şuradan şunu sana verelim. Suikastçılarımız hızlı hızlı vurduğu için bir yandan da stun atsınlar. Efsane oldu. Bunu birazdan da açacağız. Şunu yirmi golda kadar bir basıyorum. Lazım olan hero'ları alamadık. Hadi abi tokatla tokatla. Vur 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 vur. Stun at ona. Çok güzel. Güreşçi buff'ını vurdu. Caved'e acil ikilememiz lazım. Bir level kaldı. Çok sıkıntı oluşturuyor. Karina seni almayacağım. Yeteri kadar suyumuz var. Araba sen bize lazımsın. Seninle buff açacağız. Hem de çok güzel bir buff açacağız. Tekledim. Ama birazcık beklemen gerekiyor.
Bakın şimdi. Carmilla birbirine bağlasın. Cafet ulti açsın. Güreşçi buff'ından stun atarlarsa üç rakibe sekiyor. iki level Carmilla üç rakibe sektiriyor. Ama bu adam çok tehlikeli bak. Esmeralda çok zor öğren bir karakter. Üstüne güreşçi olmuş. Bizi kesebilecek nadir elemanlardan biriydi o. Klon klon klon. Birkaç tane yenileyelim mi? İşe yarar bir şey gelir mi? Ucunda kalıp seviye atlamayınca çok sinir oluyorum yani. Hadi Cafet, hadi Cafet. Aç abi ultini, seri seri stun'ı vur ki bizimkiler zaman kazansın. Tamam, çok güzel. Artı bir alacağız. Bu hasarı yemek bizim çok işimize yarayacak arkadaşlar şu an. O hasarı yemeseydik mesela şu an artı bir alamıyorduk. Bu her şerde bir hayır vardır'a çıkıyor aslında. <laughs> Şuradan şöyle Johnson'dan buff'u dört dedik. Herkese ekstra can geldi. Şu an böyle alırsak İmparatorluk da dört deneyecek. Çok güzel oldu şu an. Serisinden arabayı iki level yaptım. Ki onun da bakın ilk vurduğu hasarı görüyorsunuz. Kamikaze gibi rakibin arasına atlayıp hayvan gibi hasar vuruyor. Tamam, Limias'ı eledik. Bu adam da elendi.
Gücümü gösterememiştim bile.
Seni satsak üç. Aslında bakın size buff'ı açmak için bir tane güreşçi bulabilir miyim? Satıp bir şey deneyecektim, şansıma güreşçi bulamadım. Gujimiz üç oldu, çok güzel derken rakip Gujimizi tavşana çevirdi. Şu üç level Esmeralda aşırı tehlikeli. Şunu direkt yok etmemiz gerekiyor. Bu arada bakın abi, bu <laughs> üç level Esmeralda bozuk. üç, altı, dört, on. Herkesin canları mükemmel. Bakın kristal olarak şanslıyız.
Uzmanlaşamayacağım insan
Ama level olarak hiç şanslı değiliz. Saber hala iki, bu iki. iki level çoğumuz var. bir level Cecilion, iki Carmilla, bir Tigreal. Bir şu adamın yüzü güldü, onunki de tam gülmüyor. Arkadaş onun bıçakları da güreşçiyi de buradan altılamış olduk. Seri seri vursun. Seni altılayamayacağız, level yetmiyor, seni bir satalım. Belki işe yarar bir şey gelir dedim, gelmedi. Hadi bakalım, gazamız mübarek olsun. Bakın bakın Gujin nasıl vuruyor arkada.
Gösterememiştim bile.
Bu video <laughs> benden size yeni başlayanlar için tavsiye niteliğinde olsun.
Oyunun başından beri çünkü ne yapmanız gerektiğine dair konuştum. Kristal olarak çok şanslıydık ama level olarak gördüğünüz gibi hiçbir şey kasılmadı. bir, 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 iki Cho, iki Saber, iki Carmen, iki Cavet, iki. Bir tane üç levelle buraya kadar geldik. Bakın adamların üçlerine üç, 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 iki, Büyücü Esmeralda üç, Güreşçi Esmeralda üç, hayvan gibi. Dediğim gibi bunları uygulayarak çok güzel sizler de kasabilirsiniz. Yeni başlayan arkadaşlar bu videonun başından beri anlattıklarımı yaparak güzel bir hmm, avantaj sağlayabilirler kendilerine. Her zaman kazanacağız diye bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip yorum atıp paylaşıp bana destek olabilirsiniz. Abone değilseniz de kanalıma abone olarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz.